Oğlum git delikanlıysan in aşağı. İn aşağı. Delikanlısın ya, in aşağı. Dur oğlum sen in aşağı. Çek oğlum, delikanlıysan incen aşağı. İncen aşağı. Bunu kırarım seni ha.
Ne çekiyorsun?
Çocuk var arabada dayı git.
İn arabaya.
Çocuk var dayı git, çocuk var.
Çocuğun aşağı.
Polise şikayet etmezsem görürsün. Twitter'da göreceksin, Twitter'da kendini, Twitter'da. Twitter'da göreceksin. Twitter'da göreceksin. Twitter'da göreceksin kendini. Yalan söyleme.
Gitsene lan.
Twitter'da atacağım seni Twitter'da. Söv, söv, söv.